Türkiye'de organ nakli bekleyen binlerce hastamız var. Onlara umut olmak yalnızca tıp alanında çalışan bizlerin değil, toplum olarak hepimizin üzerine düşen büyük bir sorumluluktur. Organ bağışı yalnızca bir hayat kurtarmakla kalmaz. O kişinin sevdiklerine, ailesine ve tüm çevresine bir yaşam ışığı olur. Onları topluma kazandırmamızı sağlar. Her bağış onların umutlarını tazeliyor ve yaşam yolculuklarına kaldıkları yerden devam etmelerini sağlıyor. Başkalarına umut olmanın önemini düşünelim ve organ bağışına destek olalım.
Ülkemizde organ bağışı bekleyen yaklaşık otuz üç bin beş yüz hasta bulunmakta. Bağış yapmak zor bir süreç gibi görünse de aslında düşündüğünüzden çok daha kolay. Kimliğinizle hastaneler, aile sağlık merkezleri ve il sağlık müdürlüklerine başvurarak kısa bir kayıt işlemiyle bağışçı olabilirsiniz. Biz burada sürecin başından sonuna kadar her detayı titizlikle takip ederek tüm bağışçılarımızın yanında oluyoruz. Bugün attığınız bu küçük adım birinin hayatında büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, organ bağışı sadece tıbbi bir işlem değil, aynı zamanda bir dayanışma, insani bir destek, bir umut paylaşımıdır.
Organ nakli oldum, böbrek nakli oldum. Ee, o süreç zor bir süreçti. Ee, ben abimin bana organ vermesiyle hayata tutundum. Ee, bu konuda şanslıydım. Ee, tüm vatandaşlarımızın bu konuda daha duyarlı olup e, organ bağışı yapmasını e, özellikle hem rica ediyorum hem de e, bu konuda e, desteklerini de bekliyorum herkesin, tüm vatandaşlarımızın.
Eşim böbrek yetmezliğinden dolayı nakil oldu. Abisi verdi böbreğini. Bu süreç çok bir zor bir süreçti. Şu anda çok iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Doktorlarımıza çok teşekkür ederiz. Bütün vatandaşlarımızı organ bağışına davet ediyorum.
Yaşamak herkesin hakkı. Bir bağışla hayata yeniden dokunun.
Umut ver, bir hayatı yeniden başlat. Organ nakli en büyük mirastır.
Bir organ bağışı sonsuz bir yaşam izidir. Umut olun, yaşatın.
Yaşam sizin kararınızla devam edebilir. Bir organ bağışı bin hayata değer.